Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım arkadaşlarım, gönüldaşlarım, YouTube kanalımın en kıymetli üyeleri, ailem. Evet, benim canım YouTube ailem. Bugün sizler için ve sizlere özel muhteşem bir açılımla yine sizlerle birlikteyim. Evet canım gönül dostlarım. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aklımdaki kişinin bakalım bundan sonraki yapacağı adım, hamle ne olacak merak ediyorsanız hadi bakalım gelin hep birlikte bir Makbuş Abla kanalı aracılığıyla bir bakalım bakalım aklınızdaki kişinin bundan sonraki hamlesi ne olacak? Siz de ona göre gardınızı alın, bir bekleyin bakalım. Haydi o zaman ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa alması niyetimle. Kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum ve tabii ki hemen bakın kafasına hemen mahkeme yaptığı geldi. Böyle bir bıçak sırtı durumlardaymış. Ay hemen mesajlarıyla geldi. Şahanesiniz benim canım kolektifim. Gördüğünüz gibi sizlerle benim enerjimle bütünleşince hemen cevaplarımızı zaten daha kartları seçmeden almaya başlıyoruz. Evet canım gönül dostlarım, aklımdaki kişinin bundan sonraki hamlesi ne olacak niyetimizi aldık. Kendi kolektif enerjime, YouTube aileme niyetle kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Sizler de ben kartlarımı seçerken odaklanabilirsiniz, rezone olabilirsiniz. Kendinizi ve aklınızı ya da kalbinizde olan kişiyi niyetinize alabilirsiniz. Ve tabii ki hemen kartlarıma kendinizle birlikte o enerjiyi göndererek sorabilirsiniz. Aklımdaki kişinin bundan sonraki hamlesi ne olacak diyerek. Evet bakalım, tabii ki bu açılımlar bütüne, kolektife ve genele hizmet eden açılımlar. Siz kendinize ait olan özel kısımları alın. Eğer ki yok ben daha bireysel, daha net cevaplar istiyorum Makbuş abladan derseniz de videolarımın alt bandındaki WhatsApp iletişim hattından lütfen yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz.
Ve YouTube kanalıma ilk kez denk geldiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Çünkü benim enerjim ve bakımlarım sadece kendi YouTube kanalımın ailesine. Çünkü tabii ki bizim enerjimiz kendi içimizde, dışarıdan gelenleri kabul etmiyoruz. Evet, eğer ki bizim ailemizin içine olmak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Evet canım gönül dostlarım. Ayrıca yorumlar, beğeniler ve süper teşekkürlerle de benimle birlikte olan canım gönüldaşlarımı da sevgiyle kucaklıyorum. Evet, hadi bakalım. Şimdi hazırsanız şöyle bir kartlarımızı seçtik. Hemen tabii ki sizlere niyet... A, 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 ay bu ne bu, bu ne? Daha ilk kart bir güneş kartıyla geldi. Evet, böyle o güneşin güzel sıcak enerjisiyle. Hadi bakalım, inşallah güzel mesajlara niyet alarak hemen kartlarınızı açıyorum. Evet canım gönül dostlarım, güzel mesajlar geliyor. Aklınızdaki kişinin bundan sonraki hamlesi neler olacak diye niyetimizi aldık ve hazırsanız hemen başlıyorum. Evet canım gönüldaşlarım, şimdi ilk mesajımız her zaman olduğu gibi tabii bir zaman vererek başlıyorum. Onlu bir zaman önce bir olumsuzluk yaşamışsınız. Şimdi aklınızdaki kişiyle izlediğiniz andan itibaren defaten söylüyorum. Benim videolarım eğer zaman vermediysem zamansız zamana niyetlidir. Şimdi izlediğiniz andan itibaren geçtiğimiz on saat, on gün, on hafta, ayın onu, yirmisi, otuz ya da onlu bir tarihten beri aranızda yaşanmış bir yıkım, bir olumsuzluk, belki belki de bir dargınlık, bir bitiş gibi. Hani belki de artık tamam bitti, asla görüşmeyiz, konuşmayız, barışmayız diye düşündüğünüz bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Çünkü burada bir olumsuzluk var aranızda. Şimdi bunun hemen akabinde aklınızda niyet ettiğiniz kişinin gerçekten bu ayrılıkta ya da bu kırgınlıkta zor durumda kaldığı ve zorluk yaşadığı mesajını da alıyorum. Ayrıca özellikle de çevresinde olan iki kişiden çok etkilendiğini ve bu iki kişinin bir kadınla bir erkek olduğu mesajı veriyor kartlarım. Yani bunlar karı koca olabilir, sevgili olabilir, ayrı ayrı iki kişi olabilir gibi gibi gibi. Yani yine kendi e, aklınızdaki kişinin etrafındakilere göre alın burada. Yani size benziyorsa böyle bir durum, bunu kabul edebilirsiniz ki burada Böyle bir iki kişinin varlığından söz ediyor kartlarım ve bu iki kişiden kaynaklı sizinle olan enerjisel bağlantısında ya da ilişkisinde zor durumda kalmış, zorluk yaşamış. Belki bu iki kişi bu olay sizin birlikteliğinizi hiç tasvip etmemiş, onaylamamış gibi gibi gibi. Ya da hiç ilgisi ya da bilgisi dahilinde değildir bu iki kişinin sizinle ilgili ama onun herhangi bir ilişki içerisinde olmasını istemiyorlardır gibi de düşünebilirsiniz burada. Yani niyet ettiğiniz kişinin. Şimdi canım gönül dostlarım, ilk kart bir kere güneş kartıyla gelmesi muhteşem bir kart ki bu kart biliyorsunuz evliliğe giden, hemen şöyle bir enerjisini bir kez daha alın isterim. Şimdi bu kart evliliğe giden yol kartıdır, evlilik kartıdır, sıcaklık ve yakınlaşma kartıdır. Yani ben de öyledir. Bendeki anlam yükü budur. Şimdi e, aklınızdaki kişinin bundan sonraki hamlesi bir kere zaten sizinle aranızda arasında tekrar bir sıcaklık, tekrar bir yakınlaşma ve tekrar bir birleşme isteğiyle geldi. Hatta ve hatta bu isteği bir tık yukarı, yukarıya taşıyarak, eğer adı konulmamış bir ilişkisi, ilişkisi adını koymak isteyebilir. İşte bir sözdür, nişandır, belki evliliğe giden yoldur, belki de evliliktir gibi güzel bir teklifle. Çünkü burada sizi şaşırtacak sürpriz mutlulukla geliyor zaten. Güzel bir hamleyle gelme niyeti içerisinde. Ama ve lakin bakın şimdi zaman da vereceğim zaten. E, altılı bir zaman veriyorum. Hemen zamanı da vereyim madem söylemişken. Önümüzdeki bu videoyu izledikten sonraki bir altı saat, altı gün, altı hafta, altı ay içinde ayın altısı, on altısı, yirmi altısı, altıncı ay ya da altılı bir saat diliminde patladanak böyle bir karşınıza gelişi var aklınızdaki kişinin. Çünkü yapmak istediği hamle bu. Ama ve lakin şu anda stabil. Bakın şu anda sabit, stabil. Kafasına bir şeyleri belirlemiş. Evet, sizinle ilgili kafasında yapmak istediği bazı hamleler var. Ama ve lakin bunları şu an kafasında belirlemiş, stabil bekliyor. Çünkü diyor ki bunları diyor daha sonra hayata geçireceğim. Daha sonra, daha sonra birazcık daha bekleyeyim, birazcık daha erteleyeyim ama onları zamanı geldiğinde, yeri geldiğinde ben zaten hayata geçireceğim diyor aklınızdaki kişi. Bunların haricinde yine altılı bir zamanda zaten gelme niyeti var ama çok ciddi bir mücadele ve savaş verdiğini de söyleyebilirim ki burada hani bir kadınla bir erkekten bahsetmiştim ya. Eğer ki böyle bir e, enerji var ise aklınızdaki kişinin etrafında onu etkileyen, Onlarla yaptığı mücadele ve savaşın haricinde kendi içinde yaptığı bir mücadele ve savaş da var. Yani size yapmak istediği hamleyle ilgili kendi içinde işte ne zaman yapabilirim, işte ya da yapsam nasıl olur, ya da yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Yani belki bir onur, gurur, kibir mevzusu ya da ego da kasıyor olabilir burada. Çünkü hani rahatsız olduğu bir şey de var. Evet, ben bir hamle yapmak istiyorum. Evet, ben bu hamleyle gelmek istiyorum ama beni rahatsız eden ya da hala böyle içimde böyle bir tık şüpheler barındıran, e, emin olamadığım bir şeyler var diyor aklınızdaki kişi. Hatta ve hatta bununla ilgili de etrafında inandığı, güvendiği insanlardan akıl fikir alıyor olabilir ya da bir şeylere soruyor, soruşturuyor olabilir gibi e, bir gündemi de mevcut da var. Yalnız burada sıkıntılı bir şey görüyorum. Aslında aklınızdaki kişinin hani size böyle bir e, gelmesi var ama e, burada belki bir oyunla da bu hamleyi size yapabilir. Yani bu oyun biraz sıkıntılı bir oyun da olabilir. Sizin adınıza bakın. Tamam, e, bir sürpriz mutluluğunuz var ama belki de o yapacağı oyun, hani bir oyunla gelmesi, hani az önce dediğim gibi belki ego kasacak, belki de hani e, kendi kibrinden, gururundan taviz vermek istemeyip böyle bir şeylere hani e, kendi içine mücadele ederek geriye itiyor ya. Şimdi burada e, hadi ben bir oyunla e, bu hamleyi yapayım. İşte bu oyun tabii ki e, belki de sizi hani o sıcaklık ve yakınlığa çekebilmek adına olacak ama ilk etapta sizi bir ters tepki de yaratabilir. Hani e, bunu yanlış anlayabilirsiniz, yanlış karşılayabilirsiniz ya da onun yapmak istediği şeyi e, kavrayamaya da bilirsiniz burada ama e, sonuç itibariyle bizim gelen mesajımız çok önemli. Daha sonra bunun farkına vardığınızda, yani aklınızdaki kişinin size yaptığı bu hamlenin aslında e, iyi niyetle gelen, bak iyi niyetle gördüm çünkü ben burada e, düz olsa daha sıkıntı. Bak bazı kartlarımın tersleri benim için daha hayırlıdır. Yani kolektifimin içinde öyle bakımlarda. Ama burada sizin özgüveninizin yükselmesine de sebep olacak. Yani ilk etapta siz böyle bir ters anlama ya da yanlış anlama durumuna geçseniz de aklınızdaki kişinin size yaptığı hamleyi daha sonra olayın gerçeğinin farkına vardığınızda e, evet, kendi özgüveniniz de yükselecek. Kendinize olan güveniniz de geriye gelecek. Yani aklınızdaki kişinin kesinlikle bir hamlesi var. Ha, bu hamle nedir? İşte bakın, bir girişim, bir atılım yapmak. Eğer ki bir engeller ya da bir yıkım yaşandıysa bu yıkımı tekrar derleyip toparlamak ve bakın eğer uzaktaysa da belki de sizin yanınıza gelmek gibi. Bakalım diğer kartlarımızdan nasıl mesajlar geliyor. Şimdi aklınızdaki kişinin Ne demiştik zaten, burada da bir mücadele ve savaş verdiğini söyledik ki hemen diğer kartımızda şu anda kendi kafasında yaşadığı inanılmaz bir kafa karışıklığı var. Aklınızdaki kişinin evet stabil kalmasındaki en büyük etken biraz da böyle belki sizin ona karşı olan e, kıskanç tavırlarınız ya da baskıcı tavırlarınız olduğu gibi kendi içinde de belki de yaşadığı o kıskançlık ya da hayatınızda e, ki diğer insanlarla sizi paylaşamama isteği de olabilir. Ama burada e, en önemli konu aklınızdaki kişinin size yapacağı hamlede biraz böyle narsistçe, biraz böyle narsizmi yüksek bir karakterse hani sizi bir manipülasyona da getirebilir ki burada zaten oyunlarla geleceğini de söylemiştim. Ve burada yine aklınızdaki kişinin e, sizinle olan birlikteliğini e, ve size olan özlemini de kartlar mesaj olarak veriyor. Çünkü burada hani e, size o hamleyi yapmasındaki en büyük etken de sizinle olan yaşadıkları ve size olan özlemi gelirken zaman zaman kendi iç dünyasında da bu hamleyi yapıp yapmama konusunda dedik ya stabil diye. Kendi adına da o karamsarlığa düştüğünü de söylüyor kartlarım ve son olarak tabii ki yalanlar. Şimdi burada söylenmiş bazı yalanlar var ise aranızda aklınızdaki kişinin size söylediği yalanlar olabilir ya da sizin ona bazı konularda dürüst davranmadığınızı düşünüyor olabilir. Şimdi bunlar da biraz böyle onun hamle yapmasını geciktirirken ki yine ilk başta söylediğim hani bazı böyle e, oyunlarını da yalanla size gelebilir. Yani oyunlarını yalan söyleyerek size yapabilir. Size duyguları vardır, yok gibi davranıyordur. Sizinle iletişime geçmek istiyordur, iletişime geçmek istemiyor gibi kendini geriye çeker gibi. Şimdi burada hemen akabinde evet bakın şu an beklentilerinizin olduğunu biliyor zaten. Kendisi de bazı beklentiler içerisinde stabil kaldığını söylemiştim. E, şartların oluşmasını bekliyor. Size yapacağı hamleyle ilgili ve tabii ki burada en önemli şey sizin bu ilişkide aklınızdaki kişiye birlikteliğinizde yaptığınız fedakarlık, vefakarlık ya da iyi niyetlerinde muhtemelen karşılığı olarak size yapacağı hamlede e, bunun karşılığını verecek. Yani Size aynı fedakarlıkla ya da aynı vefakarlıklarla ya da ben de evet bak şundan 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 taviz verdim, ödün verdim ve sana geldim gibi bir mesajla harekete geçmeyi düşünüyor. Evet canım gönül dostlarım, işte görüyorsunuz konuşturma kartları zaten ilk gelen mesaj sadakatle geldi. Yani aklınızdaki kişinin hamlesi zaten sadakatle gelmek size ve e, e, cinsellik de var burada. Size tensel ve cinsel olarak da bir özlem yaşadığını söylerken, ay en güzel kart bu. Evet, şu an zaman sizin lehinize işliyor. Evet, belki şu an stabil olabilir ama çok yakında bu hamleyi göreceksiniz. Evet, gerekli dersleri aldığını, belki de şu an ayrı, dargın, kırgın ya da mesafe ya da şehir olarak uzaktaysanız gerekli dersleri aldım. Evet, bu ilişkiyle ilgili zaten ben çok sınandım, bir sürü sınava tabi tutuldum. Ama seninle tensel ve ruhsal olarak olan birlikteliğimizi başka hiç kimsede bulamadım derken bakar mısınız, bütünlükle geldi. Yani aklınızdaki kişinin e, sizinle olan bütünlüğü, ruhsal bağlantısı hala bitmemiş. Ay en güzel kart. Muhteşem canım gönül dostlarım. Bakın, ay bunu en son açacağım. Şuna da bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi burada yine hala size niyet ettiğiniz aklınızdaki kişinin aşk, sevgi ve e, sadakat bağıyla, bakın Eros'un okuyla geldi zaten. Hala o ok benim kalbimde, senin aşkın hala benim içimde derken, evet hamlesi için ne dedik? Ay çok heyecanlı. Teklif, teklif, teklif canım gönül dostlarım. Teklifle geldi. Muhteşem. Valla alın S S'ini böyle hemen telefonunuza kapak yapın bunu. Harika bir şey. Teklifle geldi canım gönül dostlarım. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Aklımdaki kişinin hamlesi ne olacak diyorum ve size bir teklifle geldiğini söylüyor kartlarım. Hadi bakalım, sevgiyle aldım, kabul ettim kolektif enerjimin adına. İnşallah her birinizin kalbine ve gönlüne göre olur. En yakın zamanda da o teklifle de böyle yorumlarda Rabbim bana göstermeyi nasip etsin inşallah sizlere de diyorum. Ve bugün de yine benimle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Lütfen kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.